Gizini çözmeden siyahla akın, göklerden tek rengin süzülemedi. Hazzını tatmadan güneşle ayın, sen de gideceksin bir gün ikindi. Saçına kar olur çektiğin acın, cenneti yaşamak ellerindeydi. Aldırma, arkandan isteyen yansın, sen de gideceksin bir gün ikindi. Bilmeden sözünü tek bir şarkının, hayatın tel gibi saza dizildi. Duymadan gamını tek bir mısranın, sen de gideceksin bir gün ikindi. Gidenlere bir bak, usulca yakın, dünleri, günleri seslerindeydi. Başına gelince üzülme sakın, sen de gideceksin bir gün ikindi.